Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir odasında hoş geldiniz. Bugün korkunç patrona devam ediyoruz. Yani Smiling X Corp'a yeni gelen versiyon bir nokta yedi nokta bir güncellemesini inceliyoruz. Oyuna birçok yenilik gelmiş. Yeni bir Game Over ekranı eklenmiş. Buna ek olarak da arkadaşlar oyun şirketi bize reklamsız oynamanız için birçok kod yolladı. O kodlar da videonun aralıklarında geçecek. O yüzden tüm videoyu iyi izleyin. Böyle bir saniyede bir kod çıkacak. O kodu direkt Google Play'e yapıştırırsanız oyunun reklamsız versiyonuna sahip olabilirsiniz. O yüzden dik- dikkatlice izleyin. Daha çok fazla kodumuz var. Hepsini dağıtacağım. Ee, canlı yayınlarımda o kodları dağıtmayı düşünüyorum. bir Mayıs'tan itibaren No Lie'dan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oyunumuza başladık. Dediğim gibi birçok değişiklik var. Onları inceleyeceğiz. Şimdi buradan başladık. Bu şeyleri kapat. Sen ve patron görmez beni. Burada oyunca Türkçe oldu. Bu e, Türkçe versiyonunu oynuyoruz. Görüyorsun. Şimdi kapattık. Bir bozuk para bulabilseydim kahve alabilirdim diyor. E tamam. Var abi. Aldım. Açtım. Gidelim. Şimdi normal görevlerimizi yapacağız. Aha. Patron burada. Tamam, patron oradayken ben hemen gidip şu kahve makinesini atayım. Şuraya. Tamam. Kahve makinesini çalıştırdım. Şimdi bu patron kahve içmeye gidecek. O kahve gibi kokuyor. O kahveyi ben istiyorum dedi. Ve patronumuz birazdan buraya gelecek. Ve e, koltuğa bir tane şifre düşürecek. O da bizim işimize yarayacak. Şu anda gitsin o kahvesini bir içsin. Bak bu da nesi gülüyor. Beh beh bak. Beh beh beh. Tamam, çalıştırmak. Patron gelmeden saklanmalısın. Tabi çevirilerde bazı hatalar var. Normal bunlar. İşte galiba. Ben bir yandan şuradan asansörü kullanayım. Asansör. Asansör. Görünüşe göre patron oturduğunda, oturduğunda bir şey kaybetti. Evet tamam, şifreyi kaybetti. Biliyoruz onu. O mükemmel asansör müziğimizle birlikte yukarı kata çıkıyoruz. Şimdi ilk önce sekreteri dışarıya çekeceğiz. Sekreter hanım. Şu gazeteyi niye buraya koymuşlar? Yolun ortasına gazete atmışlar. Tamam. Buna gidelim. Sekreteri bir dışarı alalım. Şuraya bırakıyorum. Bu bir şeye bir şey uyku yapıyor dedi de neyse kurtulduk. Kurtardık kurtardık. Kapat kapıyı. Şunu aç, bunu aç. Anahtar. Eski bir anahtar. Ha, sekretermiş. Bir an patron geldi zannettim ha. Şurada bir tane daha anahtar olması lazım. Heh. Güvenlik kartı. Kanka alsana şunu.
Tamam. İkisini birlikte almadı nedense. Okey. Güvenlik kartını aldık arkadaşlar. Patronu gözükmeden. Şimdi şu odayı açacağım. Şuradan git abi. Patron! Patron geliyor. Sekreter hanım. Merhaba. Hayırlı işler dilerim. Şimdi açıyorum. Açtım. Şimdi arkadaşlar buraya bir klavye lazım. Hemen onu çalalım. Şu çalışma odasından alacağım direkt. Şurada vardı diye hatırlıyorum. Evet. Bir tane klavye aldık. Bununla şimdi easter egg'imizi çalıştırabileceğiz. Kapat. Evet. GamersTurk yazdık ve şuraya arkadaşlar bizim logomuz geldi. Okey, okey, okey. Aha. Aha gördü. Gelme. Flash bellek alacağım daha. Sağ mı sol mu? Teşekkür ederim. Bay bay. Şimdi flash büyük ihtimalle şurada bir yerde çıkması lazım. Burada çıkmadı. Geliyor mu? Gelmiyor. Her an gelebilir. Silah parçası. Ve yakalandık. Çok sessiz geldi. Çok sessiz geldi. Farkındayım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Don't panic. Bunlar normal. Tekrar geri geldik. Eski bir radyo dedi. Bize bir flash lazım. Flash bellek. Evet, flash'ı bulduk. Güvenlik kodunu da bulduk. R M I B. Ulan bu nasıl kod? Neyse. Şunu gidelim şuraya atalım. Bunu birazdan kullanacağız. Flash'ı da gördük. Onu da hemen alalım. Kimseye gözükmeden. Kimseye gözükme. Bir tane U S B. Aldım abim. Şimdi koda girmeye gidiyorum. Ama ama sen orada ne yapıyorsun? Kom- komşu diyecektim ya. Patronum sen orada o odada ne yapıyorsun? O odada olmaman lazımdı. Tamam, öldük. Flash nereye gitti? Beni uykulu yapıyor diyor. Ne uyku yapıyorsun? Heh, flash buraya düşmüş. Ben şurayı kapatayım ya. Görmesin beni. Şifre ne abi? Şifre R M I B Y R M I B Y R M I B R M I B Y. Tamam. Flash. Tamam, Windows'u indiriyor şu anda. Virüsü indiriyoruz. Şirketin çöküşünü geri getirebilmem için önemli. Tamam. Flash hazır. Şimdi gençler.
Şimdi fasulyenin yararlarına gelelim. Silah. Silah olayını yapacağız. Sonra bizim patronun düşürmüş olduğu kodu alacağız. Hemen koltuktaki. Tamam. Güvenlik kodu kırk yedi otuz ikiymiş. Bu bizim patronun odasındaki kasayı açıyor arkadaşlar. kırk yedi otuz iki. Diyor. kırk yedi otuz iki. Al ben bunu buraya atayım. kırk yedi otuz iki arkadaşlar. kırk yedi otuz iki. Gidiyorum. kırk yedi otuz iki. Evet. kırk yedi otuz iki. Tamam, şunu alıyorum. kırk yedi yirmi altı. Güvenlik kodu. Bu da server odasını açan kod arkadaşlar. Şimdi bunun içinde aş Allah. Patron geliyor, patron geliyor. İyi oldu. Buradan direkt aşağı atlarız. Evet. Bunu buraya lan fırlat. Tamam. Asansör çağır. Ben buraya bir çalışma numarası yapayım. Kanka çalışıyorum ben. Ben uslu çocuğum. Asansör gelse mi artık? Heh. Bastım. Yukarı çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şifre şeyini aldık. Tornavida alacağız yan odadan. Ama ilk önce patronu atlatmam lazım. Tamam, geliyor. Tornavida alıp aşağı ineceğiz ve virüsü yerleştireceğiz arkadaşlar sunuculara. Ondan sonra öbür merkeze gitmem gerekiyor. Gidebilirsem eğer. Tamam. Tornavida ben de. Aşağı iniyoruz. Şimdi güvenlik uzmanını dışarı alacağız. Onun için bunu kullanacağız. Güvenlik görevlisini. Tamam, onu. Yürü git. Ama patron da geldi. Patron geldi. Patronum. Aa, çalışmıyor. Aa, yapamadım. Yalnız o güvenlik oradan gitmeden benim acil içeri girmem lazım. Ama bu buraya geliyor. Gü- Sekreter hanım, bir çekilin lütfen. Şimdi benim acilen aşağı inip şey yapmam lazım. Tamam. Ama kapıyı kapatmış. Gitmiş abi ya. Tekrar bozacağım.
Yani U deyip tekrar geri gidiyor ha. Vay arkadaş. Ben çalışıyorum, ben çalışıyorum. İşimde gücümde iş insanım ya. Lütfen. Şimdi o bilgisayarı tamir ederken arkadaşlar, sevgili dostlar, kırk yedi yirmi altı kırk yedi yirmi altı İçerideyiz. U S B aldım. Tamam. Virüsü yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Evet, şu anda burada kamera beni yine odaklamıyor. Kamera, kamera kendine gel. Kamera beni. Heh. Tamam, odakladı. Şimdi çalışanlar kurtuldu arkadaşlar. Şimdi şu açılan kapıya gideceğiz ve yeni Game Over ekranı size göstermiş olacağım. Neden bu yazılımı yaptı? Hedefi keşfetmeliyim dedi. Ve alarm çalmaya başladı. Lan ne oluyor? Bu beni mutlu etmiyor dedi. Arkamdan geliyor. Benim şimdi tornavidayı almam lazım. Aşağı iniyoruz. Okey. Aşağı indik tekrardan. Kapıyı aç. Ama yapma kanka ya. Kanka çalışıyorum. Bu alarm, yani bu güvenlik ihlali durumunda bile ben şu anda işimin başındayım. Örnek, örnek olun. Bu beni uykulu yapıyor diyor. Ne uykulu yapıyorsun? Şunu alır mısın artık? Polis mi çağırayım? Bak bu beni uykulu yapıyor. Programı hackledik, hackledik. Program çalışmıyor. O seni nasıl uykulu yapıyor artık? Yapmaması gerekiyor. Şimdi tornavida aldık ama. Şimdi ben bunu attığımda patron bunu duyuyor mu? Evet, bunu duyuyormuş. Bunu yeni şey yaptım. Granny oyunlarındaki gibi arkadaşlar sesi duyabiliyor. Vay arkadaş. Ya bir kere daha ölme hakkım kaldı. Son hakkım. O yüzden iyi değerlendirmem lazım bunu. Aldım. Tamam. Patron aşağı indi. Tamam, patron daha yok. Güzel. Biz gidelim şurayı açalım.
Woo! Şunu at. Atamıyorum. Burayı da açmam lazımmış. Ne kadar saçma. Aslında mantıklı ama patron beni her an yakalayabilir. Aman diyeyim. Evet bakın patron şu anda yan köşede. Neyse ki görmedi beni. Bu kapıyı da açamıyor. Şu şeyi alıyoruz ve alarmı susturuyoruz. Tamam. Şimdi burada düşmanla konuşacak. Bizim asıl patronla konuşacak arkadaşlar bizimki. E, oyunun ikinci oyunu çıkacak arkadaşlar. İkinci oyun da çok yakında gelecek. Mayıs ayında gelecek. Oyunun ikincisi çıkar çıkmaz kanalımdan izleyebileceksiniz. Hemencik çekeceğim onu. Bakalım bu oyunun devamı nasıl olacak. Normalde biz bu oyunu bitirdik biliyorsunuz. Ama yeni gelen Game Over ekranını da size göstermek istedim. Bakalım göreceğiz birazdan. Buraları çevirmemişler. Fark ettiyseniz konuşmalar İngilizce. Sadece böyle genel yerleri çevirmişler. Ha. Şimdi tekrardan geri geldik. Kart table'daymış. Ama kanka ondan önce. Tamam. Şunu bir bulmam lazımdı. Şimdi bunu attım ya. Bunun sesine gelecek. Ben şunu alayım. Teleport koordinatlarını aldık. Şimdi patronun gelmesini bekleyelim. Evet geldi. Tamam. Şu teleport işini yaparsak zaten başka bir işimiz kalmıyor. Öbür tarafa gidelim yeter. Tamam mıyız? Aldım. Tamam tamam tamam. At. Tak. Bas. Yürü. Gittik. Evet. Öbür alana şu anda ışınlanıyoruz arkadaşlar. Güzel. Tamam. Yapmamız gereken buydu. Bunu yaptık şu anda. Uyguladık. Bu, biz bu oyunu bitirdik arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz e, şu yandan çıkacak olan kartlardan, yandan köşeden bir yerlerden tekrardan izleyebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde bitirdik ve uzun sürüyor baya. Ben oyunu bitirmek için uğraşmayacağım. Ben direkt Game Over ekranını size göstereceğim. Şu adamla da bir konuşalım. Bu buradaki casus arkadaşlar. Bize yardım eden eleman. Robotlar canlanıyor arkadaşlar. bir nokta yedi güncellemesiyle birlikte. Şuradaki robotlar var ya, artık canlanıyor. Dur bakalım. Göreceğiz. Tamam, sal beni. Saldın mı beni?
Bakın. Robot hareket ediyor, görüyor musunuz mu? Ama enerjisi olmadığı için bir hareket yapamıyor. Şimdi biz bu arkadaşa enerji vereceğiz. Bakın şimdi olacakları görün. Enerji. Enerji için enerji küpü bulmam gerekiyor. Kutuların içinden. Alır mısın? Yanlış yaptın. Aç. Enerji küpü bul. Enerji küpü. Buldum. At şunu, al bunu. Şimdi arkadaşlar bu enerji küpünü şu robota verirsek neler olur? Gösteriyorum ve gösterdim. Evet. Robot kendine geldi. Robot şu anda bana doğru geliyor. Geliyor. Place Corporation X geliyor ve evet. Yeni gelen Game Over ekranına hoş geldiniz. Bak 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 hareketlere bak. Oy. Oy deyip böyle gelip bizi öldürüyor arkadaşlar. Bu bizim e, patronun yaratmış olduğu robotlar. Ve Game Over ekranı direkt geliyor. Oyunu seviyorsanız çalışmaları nasıl deyin. Evet, çok güzel çeviri <laughs> olmuş. Olsun olsun, bunların hepsi düzelecek. Evet arkadaşlar, bugün size yeni gelen bir nokta yedi güncellemesini gösterdim. Yeni bir Game Over ekranı eklendi. Bundan sonra oyunun ikincisi çıkacak dedik. O da Mayıs ayında geliyor. O oyunda çıkar çıkmaz kanalımdan izleyebileceksiniz. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da alt tarafa bırakmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okumaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.